Fani Bey'in video sayfamıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte infinix telefon şarj animasyonu değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizlerle takipçilerimizle birlikte infinix telefon şarj animasyonu efektler bölümünde bulunmaktadır. Efektler bölümüne tıklarsanız şarj animasyon efektini bulabilirsiniz. Şarj animasyonu değiştirmek için bunları e, tabii ki yatayda yapabilirsiniz. Bazen şarj animasyonları dikey ya da yatay olarak değişkenlik gösterebiliyor. Ekrana bahsettiğimiz aşamalarla birlikte infinix telefon şarj animasyonu değiştirme işlemini gerçekleştirebileceksiniz. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte infinix telefon şarj animasyonu değiştirme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.